Milli Ekonomi kanalından yeniden merhabalar değerli izleyiciler. 24 Nisan Pazartesi gününde saatlerimiz 15.15'i gösterirken bu saat dilimindeki değerli konuğumu sizlere takdim etmek istiyorum. Bentaş, Bentoit AŞ CEO'su aynı zamanda kendisi ve yeminli mali müşavir Sayın Turgay Ömür. Yayınımıza hoş geldiniz. Turgay Bey, nasılsınız? Bu bize ikinci bağdaşınız, öyle değil mi?
Evet. Üçüncü aslında Nurdan Hanım.
3 mü oldu? 3 oldu. Ben takip edememişim ama benim Figen'le bağlantı yapmıştınız muhtemelen. Ben ilk defa sizinle yapıyorum. Hoş geldiniz. İyi misiniz? Geçmiş bayramınız mübarek olsun.
Teşekkür ediyorum. Sizin de geçmiş bayramınız mübarek olsun.
Çok teşekkürler. Nasıl geçti bayramınız?
Daha, <laughs> evet. Daha önce iki defa Figen Hanım'la şey yapmıştık. Herhalde onun da yoğun bir programı var. İzinli herhalde deminki yayını duyduğum kadarıyla.
Kendine göre herkesin yoğunluğu var tabii. Evet, Figen'in sınavları var. Dolayısıyla bugün zaten bizim öyle bir söz konusu olamaz. Hepimiz her şeyi yapmak durumundayız. Zevkle yapıyoruz zaten. Şimdi konuyu hiç uzatmadan Bentaş'ı soracağım ben özellikle size. Bentaş nedir, ne yapar? Bunu bir irdeleyelim istiyorum. Bu anlamda sonra sorularımı yönelteceğim. Öncelikle misyon ve vizyonunuzu öğrenmek istiyorum Turgay Bey.
Tamamdır Nurdan Hanım. Yeminli mali müşavir olarak işte 20 küsür yıldır çalışıyorken bir Belçikalı firmanın danışmanlığını yapıyordum Ünye'de. Orada onlar kedi kumu üretiyordu. O firmadan öğrendiğim kedi kumu işini daha sonra kendimiz sıfırdan kurarak 4-5 arkadaş ama kurucusu benim. Türkiye'de sıfırdan şu anda 75 ülkeye ihracat yapan, yaklaşık 50 milyon doların üzerinde bir ihracat yapan firmayı 10-15 senedir yönetiyor.
Nerede merkez?
Merkezimiz Fatsa'da.
Ordu'da.
Fatsa'da bütün fabrika 4 tesisimiz Fatsa'da. Yine şirket grup firmalar içerisinde yine Ankara'da bir şirketimiz var. Şu anda Nevşehir'de gene bir yatırım yapıyoruz. Bentaş'ın ortaklığıyla beraber KB Bentonit olarak %70 Bentaş'ın ortaklığı var. Üretim amacımız kedi kumu üretmek, imal etmek yani ve ihraç etmek.
Sadece kedi kumu mu, başka başka materyaller de var mı?
Tabii mamalarımız da var. Yani sonuçta kedi kumunda şu anda tabii yani pet sektörüne çalışıyoruz diyelim.
Yok yok, sektör olarak dışında.
Yani ana unsur olarak pet sektörüne, yani evcil hayvan sektörüne kedi kumu üretiyoruz.
Anladım.
Burada işte 15 yılda yarattığımız 6 tane markamız var. İşte One Cat, Cats White, Rocket, Akket gibi.
Ve bunlar tabii kedi kumunda bir başarı hikayesi yarattık hem Türkiye'de hem dünyada. Dolayısıyla mamaya da 3-4 sene önce girdik. Şimdi mamada da aynı markalarımızda mamada da yani ekonomik seri, süper premium seri olmak üzere, alt seri olmak üzere 3 dalda da yani her bütçeye uygun mamalarda üretmeye başladık.
Evet. Turgay Bey, şimdi diğer konulara geçeceğiz. Özellikle ekonomimizi konuşacağız, seçimi konuşacağız. Lakin istiyorum ki ben konuklarıma sorarım. Niye bu işi acaba tercih etmişlerdir? Hayvanları çok sevdiğinizden dolayı mı? Yoksa başka bir şey de mi oldu? Size bir şey mi geldi? Bir vahiy mi geldi? Ne oldu da bu işi tercih ettiniz?
Aslında tabii evcil hayvanları seviyoruz. O bir gerçek ama tabii asıl neden o değil. Ben Amerika Master'lı olduğum için yani eski müfettişim ben. 13 sene Maliye Bakanlığı'nda müfettişlik yaptım.
Evet.
Bu süreç zarfında işte aldığımız eğitimler, yurt dışında özellikle master'dan geldikten sonra bürokrat olarak da yaklaşık 1,5 yıl başkan yardımcılığı da yaptım. Fakat benim İngilizcemin olmuş olması, ekonomist olmam nedeniyle beni artık devlet açmamıştı. Ben de yeminli mali müşavirlik en azından yapayım diye aslında başlangıçta bir yabancı danışmanlık firmasına geçmek istemiştim. Fakat devlet de işte tazminat falan koymuştu. O yüzden dedim kendi firmamı madem kurayım belli bir süre geçtikten sonra. Yine de tazminatı ödemek durumunda kaldık ama yeminli mali müşavirliğe soyunduk. Bu süreç içerisinde de <laughs> yani amaç tamamen Türkiye'nin ihracatına katkı yapmak.
Arada da onları da söyleyeyim diyorsunuz. <laughs> İnce mesaj olarak veriyorsunuz. <laughs>
Yani bizim bir bilgi birikimimiz vardı.
Evet, evet. Hı hı.
Bir üretim yapıp buradan ihracatımıza, Türkiye'nin ihracatına nasıl katkı yaparızı başarmaktı. Benim zaten danışmanlık yaptığım firma kedi kumu üretiyordu, granül olarak üretiyordu ve paketlemesini yurt dışında başka bir firmaya satıp onlar pazarlıyordu.
Hı hı.
Fakat biz başlangıçta kedi kumunu gemi gemi granül olarak satarız diye düşünmüştük. Yani yola çıkış amacımız oydu.
Hı hı.
Fakat şu anda biz ürettiğimiz ürünün de yaklaşık %99'unu rafa konulacak ürünler şeklinde artık üretiyoruz.
Evet.
Dediğim gibi yani şu andaki Vanket markamızla yaklaşık 75 ülkede distribütörler vasıtasıyla bütün dünyanın tüketimine sunuluyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet. Seçim sonrası bunu özellikle konuşuruz. Oldu mu? Seçim sonrasında daha çok konuşacağız. Çünkü bugün de ben KJ attım. Tabii ki değineceğiz. Bunlar çok önemli konular. Başarınız daim olsun, devamı gelsin. Teşekkür ediyoruz.
Amin.
Piyasalarda seçim bekleyişi dedim özellikle. Çünkü artık bayramı geride bıraktık. Seçime doğru ilerliyoruz. Ve dolayısıyla da bir belirsizlik mi var ortada, ne var bakacağız, edeceğiz. Bu anlamda neler söylersiniz? Sizin bu konuda başlıklarınız nedir? Yine deprem bölgesiyle ilgili çalışmalar var. Bir yandan baktığımızda enerji maliyetlerindeki düşüş sürecek mi? Depremin inşaat sektörü ve büyüme etkisi. Bunları bir konuşalım istiyorum. Size bırakayım ben sözü. Sizin Alfabetik sıranız neyse o şekilde gidelim bu konularla.
Tamam. Şimdi firma tabii bahsettiğim gibi yaklaşık 15 yıldır biz üretim yapıyoruz. Üretim ve ihracat yapıyoruz. 2 sene öncesine kadar, yani pandemiye kadar herhangi bir kredi problemimiz yoktu. Yani bizim değil, hiç kimsenin yoktu. Yeter ki bilançoları iyi olan firmalar krediyi zamanında uygun fiyatlarla, uygun faizlerle alabiliyorlardı. Ama önce pandeminin gelmesi, ondan sonra işte bizim Merkez Bankası'nın politikaları nedeniyle işte TL'nin faizinin düşürülmesi, akabinde tabii hesaplanmamış bir şey Ukrayna Rusya savaşının olmasıyla beraber biz bir anda döviz açığı pozisyonuna düştük ülke olarak ve bu da tabii bankaları gerdi. Yani biz yaklaşık 1,5 yıldır krediye ulaşmadaki ihracatçıyız. Yani ihracatçı bir firmanın krediye ulaşması çok kolaydır. Çok da aslında bu konuda teşvikler de var. Fakat bir anda teminatsız kalır gibi oluyorsunuz. Çünkü her şey ikiye katladı. Limitiniz TL ama ihracat yapıyorsunuz. Döviz ikiye katlanınca limitleriniz size yetmemeye başlıyor. Şu anda mesela o limitler açılmak üzere ama bu sefer de seçimin yaklaşması nedeniyle bankalar ne yapıyor? Bekle gör bu politikası yapıyor. Sadece bankalar değil, biz de krediye ulaşamayınca hem işletme yani yatırım bütçemizi kısmak durumunda kalıyoruz ya da ertelemek durumunda kalıyoruz.
Ya da istihdamda mı değişikliğe gidiyorsunuz?
Dolayısıyla şu an
İstihdamda değişikliğe gittiniz mi hiç?
istihdam yok. Biz istihdamda şu anda aslında geçen seneye kadar istihdamda biz sürekli artan bir periyot izliyorduk. Hatta 50 bin organize sanayi firması arasında istihdam artışında ilk yüze giren bir derecemiz de var bizim. Buna rağmen son bir yıldır biz istihdamı tabii biz de artıramıyoruz. Çünkü hem işçilik çok pahalandı bu süreç içerisinde. Çünkü asgari ücret biliyorsunuz işte enflasyon nedeniyle çok bütün hayat pahalılığı karşısında çalışanlarımızın da tabii geçinebilmesi için asgari ücretin de yükseltilmesi lazımdı. Dolayısıyla seçime giderken en önemli sıkıntı asgari ücretin dolar bazında bütün dünyadaki rakiplerimize oranla Türkiye'de dolar bazında artması. Yani şöyle düşünün, hani hatırlarsınız 10 yıl önce işte Çin'de ortalama işçilik ücretleri işte 250 dolardı. Bugün 400-500 dolara geldi. Bizim 300-350 dolar arasındaydı. Şu anda Türkiye'deki işçilik maliyeti 600-700 dolar arasında çıktı. Bu kura bağlı olarak değişiyor. Buradan da kurun düşüklüğünü belki söyleyebiliriz. Zaten onu da piyasadan görüyorsunuz. Yani Merkez Bankası kurlarıyla Tahtakale piyasasındaki kurlar arasında da ciddi %5'e yakın makaslar oluşmaya başladı. Bütün bunlar tabii dövizin de şu anda bir dengede olmadığını gösteriyor anlamda. Bu tabii olumsuz olarak şu anda sadece hani bizim maliyetler içerisinde işçilik maliyetinin dolar bazında artmış olması. Ama diğer maliyetler son 2 yılda çok biliyorsunuz artmıştı. Özellikle ham madde maliyetleri enerjiden başlayarak enerji maliyetlerinin artması ham madde maliyetlerini de önemli derecede artırmıştı. Fakat son özellikle Ocak'tan sonra gaz fiyatlarındaki düşüşler, dünyadaki düşüşler aslında Kasım'da başladı dünyadaki gaz fiyatlarının düşüşü. Çünkü biliyorsunuz yani gaz 6 kat euro bazında, yani euro dolar bazında artmıştı. Şimdi yaklaşık 6 aydır gaz fiyatları düşüyor. Bizim de BOTAŞ'ımız Ocak ayından itibaren önce bir %20, sonra bir %25. Yani her ay %20 şeklinde 3 defa ortalama bir indirim yaptı. Bütün bunlar da tabii şu anda bize olumlu olarak, ihracatçıya olumlu olarak yansıyor. Tabii bu elektrik ve gazın ki gaz aynı zamanda elektrik üretiminde de kullanıldığı için bu girdi maliyetlerin düşmesi ham madde maliyetlerinin de otomatikmen düşmesini bir taraftan sağlıyor. Dolayısıyla burada geriye kalıyor kredi. Aslında ihracatçı için bizim seçimden önce krediye çok kolay ulaşabiliriz diye düşünüyorduk biz. Fakat işte öyle olmuyor. Bütün bankalar şu anda bekle gör politikası izliyor. O yüzden bir an önce seçimin olup bitmesi bütün piyasaları, finans piyasalarını rahatlatacaktır diye düşünüyorum. Yani sonucu ne olursa olsun finans piyasası biraz rahatlayacaktır diye düşünüyorum.
Yani belirsizlik ortadan kalkacak, sonuç ne olursa olsun diyorsunuz. Peki siz sonrasında, seçim sonrasında ilgili bakanlıklardan sizin talebiniz, çağrınız nedir sektör temsilcisi olarak?
Valla tabii şimdi mesela Temmuz'da tekrar asgari ücrette bir artış olacağı söyleniyor ki olması da gerekiyor.
Ara zam.
Çünkü işçinin de en azından geçinebilmesi için yeterli ücreti alabilmesi gerekiyor. Hem ekonominin çarklara dönebilmesi açısından da bu zaten önemli. Dolayısıyla oradaki bir artış bizim ihracatımızı tekrar olumsuz yönde etkileyebilecektir. Hani biz 2 sene önce bizim toplam işçilik maliyetimiz toplam maliyetin içerisinde %3-4 seviyelerindeyken şu anda %8'i aşmış durumda ki biz işçilik maliyetimiz çok yüksek seviyelerde değildir. Yani emek yoğun bir sektör değildir. Bizde robotik sistemler kullanılıyor. Yani paletlemede bile robotlar kullandığımız için hani çok işçi olmasına rağmen bunların çoğu daha çok denetlemede ya da idari işlerde çalışıyor. Amir olarak vardiyalarda bulunuyorlar. Yani ağır işler bizde yoktur ama bir tekstil, konfeksiyon, hazır giyim dediğimiz zaman bunların hepsi emek yoğun sektörler. Özellikle o sektörlerde işçi maliyetinin, işçilik maliyetinin artması bizim ihracatımızın önünde ciddi sorun teşkil ediyor. Tabii Bunu söylüyorum neden? Dövizin de buna paralel olarak artması gerekiyor ki ihracatçımız, yani bizler zorlanmayalım.
Tabii.
Hani bizim için hani çok belki çok önemli değil hani 4'ten 8'e çıkması ama en azından bunun daha dengeli olabilmesi ihracatın dünya rekabetine ne girebilmemiz açısından önemli. Farkındaysanız son geçen sene mesela ihracattaki artışımız Türkiye olarak çok yüksekti. Artık ikili rakamlardan tek haneli rakamlara indi. Yani onun altına indik artık. Önceden 14-15 yüzdelik olarak ihracatımız artış yapıyordu. 2022 rakamları biliyorsunuz 9.1 oldu. Yani bir trendde aşağı doğru yavaşlama var. Yani ihracatımız artıyor mu? Artıyor ama yavaşlayarak artıyor. Dolayısıyla bu kurdaki bir dengelenme, yukarıya doğru bir enflasyonu en azından karşılayacak duruma gelmesi durumunda yine ihracatımız eski seviyelerinde, yani ikili yüzde ikili rakamların üzerine, yani onun üzerine tekrar çıkabilir. Seçimden sonra dövizin biraz daha yukarıda olmasını bütün ihracatçılar gibi ben de istiyorum.
Göreceğiz.
Yani bu bizim rekabet gücümüzü artıracaktır diye düşünüyorum.
Evet. Yine sizin sektöre dönecek olursak tabii seçimden bahsediyoruz ediyoruz ama şunu da sormak istiyorum size. Şimdi sizin minvalinize gidersek geçmiş yıllara hani 10 yıl öncesine bakarsanız bir artış var mı bu taleplerle işte kedi kumu ve türevleriyle alakalı?
Nurdan Hanım, inanılmaz. Özellikle pandemide siz de yaşamışsınızdır, çevrenizden görmüşsünüzdür. Pandemide insanların yalnızlaşması, eve tıkılması sonucunda bir farklı soluğa ihtiyacı oldu.
Herkes bir Keşke ama bu şöyle cereyan etmeseydi. Sonrasında da o hayvanlar bazıları işte alınıp sokağa bırakıldı.
Sokağa bırakılmasaydı tabii.
Bilinçli olmak da lazım tabii.
Tabii tabii, aynen öyle. Yani pandeminin etkisiyle beraber ciddi hayvan edinimlerinde, canlı hayvan edinimlerinde, özellikle evcil hayvan ediniminde bir yükseliş oldu ki ben Yunanistan'da bir foruma katılmıştım bundan 5 sene önce. Orada pet sektörü, evcil hayvan sektörü dünyadaki büyüyen sektörler içerisinde üçüncü olarak sunulmuştu. Ki birincisi işte elektronik sanayi, ikincisi ilaç sanayi, üçüncüsü de petti. Şu anda o zaman ortalama artış yüzdesi %6 civarındaydı. İnanın bu gelişmiş ülkelerde %1-2 civarında gösteriliyordu. Bizim gibi gelişmekte olan ülkelerde ise bu 10-15 civarı arasında, yani ortalaması 6'ydı. Ancak son dönemde, özellikle son pandemiden sonra bu oranlar gelişmekte olan ülkeler için artık %20'nin üzerine çıktı. Gelişmiş ülkelerde bile 1-2 değil, artık %5'lerin 10'ların üzerinde. Ama bahsettiğiniz gibi işte bizim tabii evcil hayvanları işte edindikten sonra onları sokağa bırakmamamız gerekiyor.
Evet, tabii hepsi için geçerli değil ama biz hani az da olsa bir örnek teşkil etti.
Tabii, tabii.
Ya inşallah bunu da öğreneceğiz. Yani devlet millet olarak burada en azından bakamıyorsak bile bunları sokağa değil, bakacak kişileri bulup bunlara vermemizde fayda var.
Tabii. Yani onları bir sadece sevdiğimiz, canımız sıkıldığında yalnızlığımızı paylaştığımız değil, her zorluklarında, hastalıklarında, sağlıklarında, hayvanlar dostlarımızdan bahsediyorum, patili dostlarımızdan bahsediyorum.
Evet.
Onları bu anlamda da bilinçli olarak sahiplenmek lazım.
Doğru, doğru diyorsunuz.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Turgay Bey, sizin eklemek istediğiniz varsa buyurun lütfen.
Ben teşekkür ediyorum. Geçmiş bayramımız tekrar kutlu olsun.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Aynı zamanda dün de Cumhuriyetimizin 23 Nisan kuruluş yılıydı.
23 Nisan Ulusal Egemenlik
Tüm gençlerimizin 23 Nisan'ın da Gençlik Bayramı'nda kutluyorum.
Çocuk Bayramı'ydı dün.
Teşekkür ediyorum.
Evet. Hı hı.
Evet, Çocuk Bayramı.
Evet, çok teşekkürler Turgay Bey. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İşlerinizde kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Hoşçakalın.
İyi günler diliyorum.
Teşekkürler, sağ olun. Evet değerli izleyiciler, bu saat diliminde Bentaş Bentoid AŞ CEO ve yeminli müşavir, mali müşavir Turgay Ömür'le yine kritiklerimizi yaptık. Hem sektörel kritikler hem de yine seçime doğru giderken bu minvaldeki sorularımızı yönelttik. Şimdi özellikle yine haberlerden baktığımızda yansıyan haberlerde neler var? Bugün yansıyan bir haberde hemen aktaralım. Şöyle bir gelişme yaşandı. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası toplantısında hamle beklemiyor. Evet. Yine Bloomberg HT Araştırma Biriminin düzenlediği anket piyasa katılımcılarının bu haftaki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası toplantısında faizin sabit kalmasını öngördüklerini gösterdi. Piyasa katılımcıları 14 Mayıs'ta gerçekleşecek seçimler öncesi yapılacak son Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası toplantısında politika faizini sabit tutacağını öngördü ve yine araştırma birimi tarafından düzenlenen ankete katılan 17 kurumun beklentisi de 27 Nisan'daki toplantıda politika faizinin %8,5 seviyesinde sabit bırakılacağı yönünde oldu. Özellikle bu anket döneminde yine sadece 10 kurum 2023 yılı sonuna yönelik tahminlerini aktarırken maksimum beklenti %39, minimum beklenti ise %6,5 oldu. Medyan beklenti ise %27,6 seviyesinde gerçekleşti. Mart ayında hatırlayacaksınız bu ankette 2023 yıl sonu için medyan beklenti %24,5 seviyelerindeydi, aktarmış olduk. Az önce yansıdığı için özellikle aktarmak istedim size. 15.23'te yansıyan bir haberdi. Konuğumuzla yayındayken dolayısıyla son dakika olarak bir gelişmeydi. Yine baktığımızda seçim minvaline doğru giderken açıklamalar geliyordu ki bu anlamda Kripto paralarda düşüşün sona erdiğini ifade eden Bitcoin'in 2024 sonunda 100 bin dolar seviyesini görebileceği öngörüldü. Bitcoin'de yarılanma konusu orta vadeli tahminler açısından pozitif atmosfer yaratırken iddialı tahminler de gelmeye başladı. Yine özellikle kripto kışının sona erdiğini kaydeden kuruluşlar Bitcoin'in 2024'ün sonunda 100 bin dolara ulaşabileceğini söyledi ki zaten gelişmeler geldikçe aktaracağız. Öngörülü bir haberdi. Özellikle aktarmak istedik. Gelişmelerle bakıyorum tekrar, şöyle gözden geçirelim. Evet. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bir açıklaması yansıdı bugün 14.55'te. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan evlerde imal ettikleri ürünleri internette satanları vergi muafiyeti kapsamına alıyor. Yine muafiyet sınırını 320 binden 700 bin liraya çıkarıyoruz dedi. Aktarmış olduk bu saat diliminde. Şimdi bir ara vereceğiz. Sonrasında yine değerli bir konuğumuzla MEK TV'de karşınızda olacağız. Kısa bir ara MEK TV'de.